Demek Vural Bakırcı senin baban. Tamam. Doğru, ba- baban demiyoruz. Var ya bu adam, bu adam benim bir arkadaşımın hayatını mahvetti.
Hı.
Bak abartmıyorum, cidden mahvetti.
Ne yaptı arkadaşına?
Aslında senin annenin sana yaptığından daha fazlasını. Hem hayatını bir yalana mahkum etmiş, hem de annesini babasını elinden almış ya.
Anladım. Tamam da arkadaşın senden nasıl bir yardım bekliyor yani? Senden ne istiyor ben onu anlamadım. Güneş. Bak bu Vural Bakırcı denen adam. Yani ne kadar tanıyorsun bilmiyorum. Ama öyle karşına almak isteyeceğim bir adam değil. Hele düşman olmasını isteyeceğim bir adam hiç değil. O yüzden...
Anladım. Ben de aynı şeyi söyledim zaten ona. Bu iş beni aşar. Yani yapabileceği tek şey adalete sığınmak.
Aynen öyle. Neyse. <clears throat> E sen? Sen ne yapacaksın?
Ben.
Hı?
Ben ne yapacağım? Döneceğim İstanbul'a.
Hı.
Aslında daha uzun kalmayı düşünüyordum ama...
Ama
Ben de sana bir itirafta bulunayım mı?
lütfen
Son üç senedir, yani dedemin vefatından beri, böyle ara ara Ürgüp'e gelirim. Bu eve giriyorum. Ve her seferinde bu sefer kesin satıyorum evi diyorum. Ama yapamıyorum.
yapamıyorsun. Niye?
Bilmiyorum. Böyle sevdiğim, bağlandığım şeylerden kolay vazgeçemiyorum. Arabadan da belli oluyordur zaten.
Peki bu defa senin daha uzun süre kalman için ne yapabiliriz? Var mı yapabileceğimiz bir şey?
Uzun kalmayı planlıyordum aslında.
Hmm.
Ama hesaplamadığım karşılaşmalar oldu. Yani içine çekildiğim durum beni düşündürdü biraz.
Umarım benden bahsetmiyorsundur.
Senden bahsediyor olsam daha farklı sözcükler kullanırdım.
Hmm. Daha farklı. Ne gibi mesela?
Saat kaç oldu ya? <laughs> Ee, Ömer dedenin duruşmasına çok gelmek isterdim gerçekten ama ben yola erken çıksam daha iyi olacak gibi. <laughs>
Doğru. Evet evet sen <clears throat> erkenden çık. Ben de kalkayım artık. Ee, hem şimdi yarın yolda araban daha kaç kere bozulacak belli değil, o buji muji ateşlemeyecek falan.
Doğru, buji.
Buji.
Seni tanıdığıma sevindim Ateş.
Ben de. İyi yolculuklar. Çay için teşekkür ederim.
Ne demek?
Görüşürüz.